Merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap çekiyorum. Arkadaşlar ezan bitsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Öncelikle Furkan'dan bir soru gelmiş. Montajlarını nasıl yapıyorsun? Hemen göstereyim. Geliyorum arkadaşlar. Tamam yani. X Recorder diye bir uygulama var. X Recorder. Ben sana şimdi göstereceğim Furkan. Öncelikle Furkan buradan bu uygulamayı yüklüyorsun. X Recorder. Sonra basıyorsun. Sen yüklediğinde zaten sana izin izin video başlatman için izin isteyecek. Şimdi şu an benim kaydım devam ediyor. Şimdi biz bir video çekeceğiz. Diyelim bak ben bu videoyu nasıl yaptım. Diyelim sen bir video çektin bu uygulamada.
Oh, aa, seni çok özledim.
Şu an ben böyle yapıyordum.
Denemeliyim. Aa, çok,
Şu an böyle yapıyordum.
çok güzel.
Böyle ses vardı. Sonra ben burada bir kaleme bastım. Bu geldi. Tamam mı? Ses var burada.
Oh, aa, seni
Bu müzik kısmına basıyorsunuz. Parçalar. Sonra burada istediğiniz bir şarkıyı seçiyorsunuz. Ben bir şey seçeceğim. Diyelim ben bunu seçtim. İşte bunu ben böyle bir şarkı seçtim. Sonra artıya basıyorsunuz arkadaşlar.
çok özledim.
Oynatıyorsunuz.
Denemeliyim.
Ses geliyor. Önce bunu böyle doğruyorsunuz. Sonra arkadaşlar hacime geliyorsunuz. Bütün sesi kapatıyorsunuz. Yine doğru diyorsunuz. Böyle bir şey oluyor. Sonra kaydete basıyorsunuz. Kaydedildikten sonra küçük bir ekran geliyor. Böyleydim. Evet arkadaşlar böyleydim. Sonraki sorumuza bakıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir de e, Osman, ay Osman diyorum. Furkan, e, ben e, videolarımı e, çok telefonu alamadığım için geç atıyorum işte. O yüzden videolarım geç gelebilir. Ve Pro'sun yazdığın için teşekkürler. Arkadaşlar videom bu kadardı. Hoşça kalın.